Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Yatma oyunu.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım?
Ben, ben sipariş bekliyorum. Tık tık tık.
Ben de sipariş bekliyorum.
Siparişim gelmiş.
Sipariş. Memur Bey.
Bu sipariş değil ki. Benim siparişim.
Ben de oynayabilir miyim seninle?
Bu sipariş değil. Ne yapıyorsun siparişimi?
Bırak.
Hira!
Tansiyon doluyor.
Bununla sen lanetli şeylerle ilgileniyorsun.
Eli! İmdat! Yardım! Ah!
İçime giriyor. İçime giriyor ruh. Ah!
Ya bak seni böyle
Ah!
iki erkekler bekliyor.
Saçma yine oldu.
Ah!
İyi misin?
Dur ben bunu ne yapacağımı biliyorum. Pisi pisi, pisi pisi, pisi pisi.
Yukarıya kaldır. Yukarıya. Yukarıya. Hira'yı yakala. Onu hapse getir.
Hapsetme onu çünkü o benim kızım.
Ha, annesi de gelmiş. İyi dövelim.
Ha.
Seni öldürürüm.
Sus bakayım sen. Sus bakayım dedim sana. Bak hala septik kedi gibi konuşuyor. Oyunu da düşündüm. Saldır kızım, saldır kızım.
Su. Bu dünyada tek.
Saldır kızım. Kızıma geliyorlar.
Üçüncü canavarız.
Çekil bakayım sen kızımın yanında. Çekil. Gözlüklü çocuk. Baş.
Ah.
Ha, gördün mü?
Ah.
Gördün mü bu çocuğu?
Ah. Oh. Ah.
Ah ah ah.
Ne oldu be?
Eh eh bu Just
Ne oldu?
Ben Benim kargom geldi galiba.
no Evet kızım, kargon geldi.
Teşekkürler kargo için.
Evet kargo.
E biz o az önceki tavşan.
Hayır, ben onu odaya götürmüşüm. Size göstereyim.
Hira ne oldu?
Ne oldu Hira'ya?
Ben, ben işler uzmanı. Buna bu da büyüsü yapacağım bu da.
Ne yaptın oldu sana, çabuk yetiş buraya.
İyi misiniz? İyi misiniz?
Kızım.
Oo!
Polis merkezi, polis merkezi, polis merkezi.
Kanka iyi misin? Kanka ben bunu Huda bu. Ben buna Huda büyüsü yapacağım.
Bana bir su içir.
Al kanka şunu. İç.
Bana kızım ağla.
Eh, tamam.
Döveceğim yoksa seni.
Ya şaka değil mi?
Hmm.
Şaka videosu değil mi? Ya tamam, ben bu şarkının hoda büyüsü yapalım gerçek. Ona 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 ona. Lan gerçek. Lan bu gerçekten.
Dur dur lan.
Şarjı bitti.
Anam. Bu
Ne?
Arkadaşlar cüce geldi. Deli cüce. Deli.
Tut bakayım sen oğlum.
Ah ah.
Git.
e, acıdı mı cidden?
Ah.
Terbiyesiz. Yok. Şaşa sen kırıldın
Ah.
Acımadı değil mi?
kırıldın gittin bayıldın bayıldın.
Acıdı.
Sen çocuğu kaçıracağım.
Hayır, onu bırak.
Ah. Yardım edin ah.
Bu cam cam baba.
Yardım. Ah.
Ya. Elime.
Ah.